Sor bakayım kendine Hızlı Elraenn sever mi?
<laughs> F beş atıyorum F beş. Parmağım ağrıdı amına koyayım. Nasıl yapıyorsunuz lan bu kadar? <laughs> O ne ya? Kardeşim bana bunu gösterin canım, ne yapacaksın şu an? Ha.
Sen C T R L V'ye.
Tamam dur bekle. F beş kontrol A C T R C. Sen enter'a mı koyacaksın?
Aynen.
Hadi bir iki üç. Baka girdi amına koyayım. Hadi oğlum. Olmuyor. Daha uzaktan. Oh.
Yetişemiyorsun bana.
Ne yetişemiyorum lan, atmıyor ki. Olmuyor. Oluyor oluyor oluyor. Çok iyi oluyor şu an. Banlanacağım amına koyayım. <laughs> Bak taktik de şu ha. Bak. Topuzu tut. Bozuldu amına koyayım.
Kapatmışsındır.
Dur. <laughs> Bir tane mobil oyun var. En hızlı kim tıklar diye ağzına sıçıyor bununla. Adamlar masaj aleti yapmış, biz <laughs> nerede kullanıyoruz ya. Ee, bir şey söyleyeceğim. Mert yayında mı hala? Gerçi biz yirmi bin bitrate'e şey yaparız. İki yayın yaparız normalde. Post atsın da. altmış.
O zaman kardeşim bir iki saniye internetini çekeceğim senin.
Bir internetin gidecek Mert, bekle. Böyle bir şey olamaz ya. Zamanı geldi Claf. Yat. Şey, ne yaptın şimdi?
Bağladım.
Merve. Merve chat'tesin görüyorum hep. Bir yandan da gelir gelmez donate çekiyorsun. Başka neleri F beşe tıkladığın kadar hızlı yapabiliyorsun Tukan? Bir abone modu alsana bir. İki saniyeli bir abone modu al, Merve bir yazsın. Bir dakika. Bir al abone modu. Bir al, bir açıklama bekliyorum. <laughs> Al, aboneler bir yazmayın. İki saniye bir Merve'ye hak verin. Merve, başka neleri F beşe tıkladığın kadar hızlı yapabiliyorsun Tukan derken neyi kastettin? Aboneler bir durun bakayım. Bir durun. Teşekkür ederim. Merve bak chat durdu senin için. Bekliyoruz. Ha, sence parantez yazan şeyden anlayamadın mı? İkidir bu şekilde takılıyorum ama rahatsız oluyorsan dururum. <laughs> Allah'ım biz nereye doğru gidiyoruz ya? Teşekkür ederim chat bu ara durup da Merve'ye imkan <laughs> sağladığınız için. Abone moddan çıkarabilirsiniz. Ver mehterimi. <laughs> Siktir lan. Evde dur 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 iki sene sapıttık. Sapıtınca ne oluyor? Dışa vurum oluyor. İşte bu dışa vurumun örneğiydi.
Aleyna ya e bir yatakta ne diyorsunuz lan? Ya e bir ha, ufaktan mı çok özür dilerim. Ulan ufaktanı yataktan diye yazarsa nasıl anlayayım? Ya e bir ufaktan bir ipucu ver çaktırmadan üstü kapalı olumlu mu olumsuz mu bayılacağım şimdi. Ya olumlu olumsuzundan dolayı değil yani onu dün böyle bir baktım. <laughs> Ya donate'ler niye böyle ya? Oğlum eskiden donate gelirdi ya. Abi şunu izle, şuna bir bakar mısın? Abi klip çıkardım izler misin gelirdi ya. Ya onları istemezsen. Aa, şaka bir yana teşekkür ederim arkadaşlar. Yani ne kadar mak- Merve'nin makara döndürdüğünü biliyorum. Aleyna S makara bak. S zaten tam makara yapıyor. Gördün mü? Tuğkan bir şey söyledim. Kaçırdım on dokuz yirmi seninle ve ekiple tanışmak isterim diyor mesela. S makaranın kralını yapıyor.